Davranış sağlığı ve bilimler alanında Türkiye'nin ilk ve tek tematik üniversitesi ilk öğrencileri için gün sayıyor. İnsani Değerler ve Ruh Sağlığı Vakfı tarafından kurulan Uskudar Üniversitesi, Türkiye'de alanında ilkleri imza atan NP İstanbul Nöropsikiyatri Hastanesi'nden gelen sektörel bilgi birikimini şimdi Uskudar Üniversitesi ile akademik alana taşımaya başlıyor. Bu alanda önemli bilim adamları yetiştirmeyi hedefliyor. Bu amaçla yola çıkan Uskudar Üniversitesi basının karşısına çıktı. Çalışmalarını, hedeflerini gazetecilerle, kamuoyuyla paylaştı. İstanbul Swiss Otel'de gerçekleştirilen tanışma toplantısına çok sayıda gazeteci katıldı. İlginin yoğun olduğu toplantıda basın mensuplarına bilgiyi Uskudar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nevzat Tarhan ve Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Zelka verdi. Rektör Tarhan, üniversite olarak neden farklı ve neden iddialı olduklarını anlattı.
Bizim üniversitenin benzeri Amerika'da 3 yerde, Mayo Clinic'te var, UCLA Los Angeles'ta var, bir de Colorado'da var. Davranış sağlığı ve bilimleri konusunda medical school tarzında yahut da enstitü tarzında bu konseptin hayata geçirildiğini görüyoruz. Biz bunu üniversite konsepti şeklinde hayata geçirdik. Yani bu, özellikle psikoloji, felsefe, sağlık, moleküler biyoloji, genetik ve mühendislik alanlarını hepsini bir araya getiren multidisipliner ve interdisipliner çalışma yapan bir üniversite.
Tarhan, üniversiteyi destekleyen bir hastanenin olması ve öğrencilerin burada uygulama alanı bulacak olmalarını büyük bir fırsat olarak değerlendirdi.
Türkiye'de birçok psikoloji bölümü olan üniversitemiz var. Bizim farklı olarak <clears throat> üniversiteyi destekleyen hastane olması. Yani üniversite hastane işbirliği, nöropsikiyatri hastanesi, üniversiteyle hastane işbirliği yapıp öğrenciler psikolojiyle ilgili pratiklerini geliştirebileceği bir alan da rahat bulabilecekler. Yani öğrenciler birbiri üzerine test yapmayacaklar. Testi hasta görerek, birçok depresyon hastasını, birçok hastayı görerek onların üzerinde daha canlı örneklerle öğrenciler gidebilecekler.
Psikolojiye düşünce teknolojisi katacaklarını belirten Rektör Tarhan, öğrencilere çift anadal yapma imkanı sunacaklarının da altını çizdi.
Psikolojide felsefeyi de biz birlikte ele alacağız. Yani psikolojide öğrenciler açısından çift anadal, yan dal tarzında Öğrencilere, psikoloji öğrencileri yan dal alarak psikolojide de ilerleyebilecekler. Yüksek lisansta ilerleyebilecekler felsefe öğrencileri.
Tarhan, etik değerlerin kendileri için önemli olduğunu da hatırlattı.
Felsefenin etik değerler alanına önem vermek istiyoruz. Yani uygulamalı etik tarzında, yani biyoetikten tutun da yani siyasette etik, siyasete etik katmak, ticarete etik katmak, hayata etik katmak. Özellikle 2008 krizinden sonra etik değerlerin önemi daha çok anlaşıldı. İnsanda çok kazanma arzusu var. Daha çok şeye sahip olma arzusu var. Temel ihtiyacı olmadığı halde CEO'ların dünyadaki ekonomik krizde oynadığı rolü gördük biliyorsunuz. Üniversiteler etik değerleri de bilimin mühendisliğe katmayı, iktisata katmayı ele aldılar. Biz de etik değerleri felsefenin kapsamı içerisinde uygulamalı etik olarak öğrencilerle bu bir alan olarak bunu seçtik.
Çağ, beyin çağıdır diyen Tarhan, davranış genetiğinde özelleşeceklerini söyledi.
Davranış genetiği konusunda oluşan laboratuvarlarımız aşağı yukarı 1000 metrekarenin üzerinde laboratuvar imkanı var. Hem üniversitenin bölümü var hem de hastanede. Bu laboratuvarda şu anda nöroteknoloji laboratuvarı, bu beyin pili üreten, beyin pili patenti olan biyomühendislik bölümüyle bu bağlantı bu arada kuruyorum. Beyin pili üreten özel laboratuvar, clean room olarak bilinen, havada uçan parçacıkların bile olmadığı bir laboratuvar. Sağlık Bakanlığı'nın onayladığı, FDA'nin onayladığı beyin pillerini dışarıdan ithalini önleyebileceğiz. Yani o beyin pillerini biz üretip sanayiye sunabileceğimiz bir laboratuvarımız var.
Tarhan, bilgisayar bilimleriyle sağlık bilimlerini aynı çatı altında birleştirerek bilimsel önemli projelere imza atacaklarını vurguladı.
Bilgisayar mühendisliği bölümünün burada çok önemli bir rolü olacak. Yani bilgisayar mühendisliğinde diyelim avatar modelleme psikiyatride tedavide kullanılıyor. Yükseklik korkusu olan bir kimseye yani yükseklik korkusunu yenmek için deney yapamıyoruz şu anda. Pencerenin kenarına çıkıp baktıramıyorsunuz. Gerçek tehlike olduğu için bunu tedavilerde zorlanıyor. Bu kişiye avatar modelleme içerisinde 3 boyutlu kişiye bunu deneyde ya da uçak korkusu olanlara özel bir yazılım programı içerisinde o kişiye özel yazılım geliştirip yahut da genel bir Yazılım geliştirip o kişiye özel onun uyumunu sağlayarak o kişinin tedavisinde bunu kullanmak tarzında tedaviyi hızlandıracak, katkı sağlayacak bilgisayar yazılımı geliştirip bunu daha sonra eğer bu yazılım kabul görürse dünyada ihraç etmek gibi bir şansımız da olabilecek. Yani bu neden bilgisayar bilimleriyle sağlık bilişiminin önemi burada anlaşılıyor.
Konuşmasında burslara ilişkin de bilgi veren Tarhan, üniversitelerinde her iki kişiden birinin burslu okuyacağını, Türkiye'de ilk kez yetimlere burs imkanı sunacaklarını da kaydetti.
Tam burs %10 var. <clears throat> %50 burslu çok tuttuk. Yani başarılı öğrenci, zeki öğrenciler olup da mali durumu iyi olmayan öğrencileri de alabilmek için hem de üniversitemizde <clears throat> bu hem sosyal sorumluluk hem de kaliteyi daha yüksek tutabilmek açısından %50 burs en büyük burs oranımız. Yetiştirme yurdunda yetişen çocuklara ve yetimlere ne olursa olsun, yani yetim olan, annesi ilkokulda annesi babası büyümüş olan çocuklara <clears throat> şehit gazi çocuklarıyla bir eşit tutarak burs vermeyi ÖSYM'nin sayfasında zaten verdik, ilan ettik onu.
Bir gazetecinin neden Üsküdar ismini seçtiğiniz sorusu üzerine ise Tarhan, bakın nasıl cevap verdi.
İstanbul, Topkapı, Üsküdar. Üçünün uluslararası marka değeri yüksek. Bu nedenle yani Üsküdar isminin yani bir de doğuyla batıyı birleştiren bir özelliği de var. Yani bu nedenle bilimleri birleştiren, yani bir İstanbul'un o kavşak köprü özelliklerini de çağrıştırıyor. Üsküdar Üniversitesi'ni, Üsküdar'ı üniversiteyle taçlandırmamız lazım diye de düşündük bir bakıma. Üsküdar'ın Üsküdar da bizi taçlandırdı, güzelleştirdi.
Tarhan, mezun öğrencilerinin çok rahat iş bulacaklarının da altını çizdi. Uskudar Üniversitesi Genel Sekreteri Selçuk Uysaler, İnsan ve Doğa Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Adnan Ömer Ustaoğlu'nun da katıldığı toplantıda Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Zelka, psikolojide çok iddialı olduklarını, öngörülen kadronun 3 kat fazlasıyla eğitime başlayacaklarını söyledi.
Sadece psikoloji bölümünde 20'ye yakın 20 öğretim üyemiz var. Oysa YÖK standartların gerektirdiği zorunluluk iki program olarak düşünsek 6 kişidir. Biz 3 mislinden, bütün kadromuz aslında normalde yaklaşık 30'lar civarında bir kadro yeterli olabilecekken biz bunun 3 misline yakın bir akademik kadroya şu anda başlangıç itibariyle sahibiz. Farmakogenetikte, moleküler biyoloji genetik bölümünde, mühendislik, biyomühendislik bölümlerimizde çok ciddi ve güçlü kadrolarımız var.
İsim olarak yeni ancak birikim olarak 16 yıllık geçmiş ve deneyimle yola çıktıklarını vurgulayan Zelka, bilim ve eğitimin yanında sosyal sorumluluğu da önemsediklerini kaydetti.
Hocamızla başlayan yaklaşık 16 senelik değil mi Sayın Hocam?
16 senelik bir geçmişi var. Bu işin temelleri, bu üniversiteyi doğuran birikim 16 yıllık bir geçmişe sahip bir birikimdir. Dolayısıyla üniversite olarak yeni olmakla birlikte birikim olarak biraz eskiye dayalı ciddi bir birikime sahip vaziyetteyiz. Bu birikimle başlıyoruz.
Tematik ve multidisipliner eğitim modelini benimseyen Uskudar Üniversitesi 16 Temmuz 6 Ağustos tarihleri arasında gerçekleştirilecek tanıtım günlerine herkesi bekliyor.